Bak o da onlar da geliyor pazardan bu tarafta bir pazar var belediye, belediye şeyleri bile kendisi yapmış ya, park ma araçlarını hep demirden kendisi yaptı Да, в какалката на терапевти на... и не може после да се направи и край. И казват, той умре този мъж и този казваше, Тука, пие, како, а той се казваше, тук пиеха, има голямо куче, голямо, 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 много голямо, А голямо, поддържаше голямо, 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 <ръпи> голямо, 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 Beş, var mı? Daha olmadı bir evet, Bitiminde beş olacak. Evet. evet, motelimiz şehir kenarındaydı. Oradan buraya biraz da kafa cezası yanlış gittik. 3-4 kilometredir yürüyoruz. Mahalle arasına girip Şehir merkezine doğru giriyoruz. Burada biraz önce yine mahalle arasında güzel bir park vardı. Böyle oturduk. Bir domatesimiz vardı. Bir Balkan sosumuz vardı. Şey, biber, acı biberle yapılmış. Acı biber salçası gibi bir şey aslında. Küçük. O vardı bir de da tuzumuz karabiberimiz Şeyimiz var, pul biberimiz var. Dünden iki tane küçük ekmek vardı. Parkta hem onları çıktı biraz dinlendik. buraya geldik. Burada baktık böyle bir mahalle arasında bu ucuz kahve içme yeri var. Teyzeler oturmuşlar, içiyorlar. Genelde hep espresso. Espresso'dan başka kahve nedense pek şey yok. Çok nadir diğer kahvelere falan çay hiç yok. Yani o kadar Türk var Bulgaristan'da çay yok. Yani eskiden %60'ıymış. Hiç bir çay kültürü oluşturmamışlar burada. Çay alışkanlığı oluşturmamışlar. Burada espresso 1,5 leva. Yani 18 lira 1 leva. 9 lira daha 27 lira. Şey, pardon 28 lira. pardon 27 lira. Espresso'lar bunlar. Bitirdik. Ama espresso iyi enerji sağlıyor. Şey Mehmet de öyle diyor.